Merhabalar. Bugün gebe izleminde öyküyü aldıktan sonra fiziksel muayeneyle devam ediyoruz. Fiziksel muayenenin aşamalarından bir tanesi palpasyon ve gebe izleminde palpasyonda Leopold manevralarını yapıyoruz karın muayenesinde. Bu işlemler için öncelikle ellerimizi yıkamamız ve ılık olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Gebenin mesanesinin boş olması bizim için çok önemli. E, eldivenlerimizi giydikten sonra hastanın mahremiyetini koruyarak sırt üstü ve dizler bükülü pozisyonda uzanmasını istiyoruz. Yaptığımız her işlem basamağında gebeyle iletişimimizi sürdürmemiz ve e, yaptığımız işlemleri gebeye açıklamamız önemli. E, Leopold manevralarını yaparken öncelikle gebeyle yüz yüze olmamız önemli. Birinci Leopold manevrasında ellerimizi kubbe gibi yaparak karnın en yüksek noktasına koyuyoruz ve bu şekilde fundus yüksekliğini belirlemeye çalışıyoruz. Bu işlemdeki amacımız fundus yüksekliğini belirleyip tahmini gebelik haftasını belirlemek. İkinci Leopold manevrasında da yine gebeye yüz yüz, gebeyle yüz yüzeyiz. Bu işlemde bir elimiz sabitken diğer elimizi yavaşça hareket ettiriyoruz ve bebeğin sırtının hangi pozisyonda olduğunu belirlemeye çalışıyoruz. Bebeğin sırtının belirledikten sonra da e, yine Doppler yardımıyla fetal e, kalp atımlarını dinleyebiliyoruz. Üçüncü Leopold manevrasında elimizi V şeklinde simfizis pubis üzerine getirerek gelen kısmın e, yumuşak mı sert mi olduğuna bakarak gelen kısmın e, fetüsün hangi kısmı olduğunu, pozisyonunu anlamaya çalışıyoruz. Yani aslında e, annenin karnında hangi tarafta durduğunu ikinci Leopold manevrasıyla anlamıştık. Üçüncü Leopold manevrasıyla bebeğin başı mı yoksa poposu mu e, simfizis pubis tarafında bunu anlamaya çalışıyoruz. Yine bu aşamada da gebeyle yüz yüzeyiz. Dördüncü Leopold manevrası da son trimesterde yapılan e, manevralardan. Dördüncü Leopold manevrasında bebeğin, e, gebenin simfizis pubis üzerine yine iki elimizle bu şekilde bastırarak e, gelen kısmın hangi pozisyonda olduğunu, pelvise yerleşip yerleşmediğini anlamaya çalışıyoruz. Yaptığımız işlemler her aşamasında daha önce belirttiğimiz gibi gebeye bilgi veriyoruz ve işlemin sonunda yaptığımız işlemleri kaydediyoruz.